Ama doğal hayatından kopardın, orada yaşayamaz ki, mutsuz olur.
Ayrıca kedine yaptığın da hiç hoş değil. Ne kadar canının acıdığını düşünmedin mi hiç?
Heh, o da beni kızdırmasaydı.
Belki de yorgundu, hastaydı, seninle oynayacak hali yoktu. Miau. Ayrıca istediğini yapmadı diye insan hiç kötü davranır mı bir hayvana?
Şey...
Tavşan kardeş üzülme diye hemen yanına yaklaştı. Ona zarar verir misin diye düşünmeden seni sakinleştirmeye çalıştı. Sen ne yaptın? Onu yakalayıp kutuya kapattın.
Biz hayvanlar temiz kalpliyiz. Sadece sizden sevgi ve şefkat bekliyoruz. Miau.
Sizin gibilerse ne yapıyor? Kolumuzu, kanadımızı, bacağımızı kırıyor. Bizi doğal hayatımızdan koparıp eziyet ediyor. Sonra bizi sevdiğini söylüyor.
Hayvan sevgisi senin olmasa bile bir hayvana eziyet etmemek, onu korumaktır.
Bunları bilmiyordum. Hiç düşünmemiştim.
O zaman artık düşün. Biz sizin en yakın dostlarınızız. Sizi karşılıksız severiz ve sizden sevgi, sadece sevgi isteriz.
Hem hayvanları sevmeyen insanları da sevemez.
Özür dilerim.
Özrünü kabul ediyoruz ama bir daha hayvanlara zarar vermeyeceğine söz verirsen.
Söz, söz veriyorum.
Ne güzeldir çocuk olmak, dostlarla oyun oynamak, sevmek ve paylaşmak, birlikte mutlu olmak. Oyun oyna mutlu ol, bu neşeye giden yol, do re mi fa mi de sol, dansa hadi eşim ol. Oyun oyna mutlu ol, bu neşeye giden yol, do re mi fa mi de sol, dansa hadi eşim ol. Birlikte oynadık, eğlendik. Biz bu oyunu çok sevdik. Neşemizle biz de sevindik. Ne iyi ettik de geldik. Oyun oyna mutlu ol. Bu neşeye giden yol. Do re mi fa mi de sol. Dansa hadi eşim ol. Oyun oyna mutlu ol. Bu neşeye giden yol. Do re mi fa mi de sol. Dansa hadi eşim ol. Oyun oyna mutlu ol. Bu Neşeye giden yol, do re mi fa mi re sol. Dansa hadi eşim ol, oyun oyna mutlu ol. Bu neşeye giden yol, do re mi fa mi re sol. Dansa hadi eşim ol.
Tamam, ben tavşan kardeşi bırakayım. Ondan sonra Tekir'i arayıp bulalım. Ondan da özür dilerim. Olur mu?
Aferin sana Afacan. Çok çabuk öğreniyorsun iyi insan olmayı. Miyav.
Size çok rahatsızlık verdim. Merak ediyorum. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Aslında var. Babam bu ormanı kesip yerine siteler